Yeni bölümleriyle ekranlara gelen Kuruluş Orhan dizisinde Moğol İlhanlı Anadolu Genel Valisi Temurtaş Noyan'ı izlemeye başladık. Biz de bu videomuzda tarihte Temurtaş Noyan kimdir sorusuna kısaca yanıt verelim. Temurtaş Noyan, Olcaytu Han zamanında İlhanlıların Anadolu'ya vali olarak gönderdikleri Emir Çoban'ın ikinci oğludur. Olcaytu Han döneminde Emir Çoban Anadolu'da siyasi birliği sağladıktan sonra yerine oğlu Temurtaş'ı bırakarak Tebriz'e geri dönmüştür. Temurtaş Noyan, 1315'ten 1327 senesi Eylül ortalarına kadar 12 sene Anadolu Genel Valiliği görevini yürütmüştür. Genel Vali Temurtaş, İlhanlı Veziri Reşidettin'in oğlu Hacı Celaleddin'i İlhanlı vergi memuru olarak beraberinde getirmiş, dürüstlüğü ve ahlakı ile halk arasında tanınan ve çok sevilen Selçuklu Emiri Sinanettin Arız'ı ise kendisine vezir yapmıştır. Bu dönemde Temurtaş Noyan, Karamanoğulları üzerine sefer düzenlemiş ve Konya'yı zapt etmiş, Kilikya Ermeni Krallığı'na sefer düzenleyip bölgede hakimiyetini kurmuş ve Eşrefoğullarını, Hamidoğullarını, Sahip Atabeyliğini ve Germiyanoğullarını itaat altına almayı başarmıştır. 1322 yılında kendi adına hutbe okutarak hükümdarlığını ilan eden Timurtaş'ın bu isyanı babası Emir Çoban tarafından kısa sürede sonlandırılmış ve babasının hatrı için Ebu Said Bahadır tarafından affedilerek Anadolu valisi olarak görevine devam etmiştir. 1327'de babası Emir Çoban'ın İlhanlı Sultanı Ebu Said Bahadır Han'a isyanı sonrasında, babasının azledilmesi ve küçük kardeşi Dımaşk'ın öldürülmesi üzerine Temurtaş Noyan, Emir Eretna'yı Anadolu'da kendisine vekil bırakarak Mısır Memluklu Sultanı'na sığınmıştır. Burada ilk başlarda iyi karşılanmasına ve hatta önemli görevler almasına karşı daha sonra İlhanlı hükümdarı Ebu Said Bahadır Han'la anlaşan Mısır Sultanı'nın emriyle Ağustos 1328'de yay kirişiyle boğularak öldürülmüştür. Dört oğlu olan Temurtaş Noyan'ın oğullarından Küçük Şeyh Hasan, daha sonra Şeyh Hasanlılar aşiretinin öncüsü ve kurucusu olmuştur. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.